Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Biliyorsunuz Valorant yeni bir sezona e, bugün itibariyle, yani on üç sıfır bir iki bin yirmi bir tarihi itibariyle e, yeni sezona geçti. Fakat oyuna girdiğimizde val yirmi dokuz, val kırk üç, val elli bir gibi e, hatalar alıyoruz. Bu hataları kendi önerdikleri şekilde e, çözmeye çalışıyoruz ama çözülmüyor. Nasıl çözülür, nasıl edilir? Bunu da nasıl yapacağız bilmiyorum. Ee, ben bir giriş yapayım, hemen dönüyorum. Yani şimdi tekrar deneyeceğim, bakalım oluyor mu olmuyor mu diye. Ben birkaç e, çözüm yaptım kendimce, oluyor mu olmuyor mu diye. val yirmi dokuz e, Windows Defender, yani Windows korumasını diyor iptal et diyor, o şekilde gir diyor ama denedim olmuyor. Windows Defender'a şeyleri yükle diyor, kendi oyunlarıyla ilgili. Onları da yükledim. Olmadı. En son V G C'den e, takım şeyler yaptım. Şimdi yaptığım işlemleri size tek tek göstereceğim. Ben bir tekrar bir deneyeyim dedim. Eğer olursa, olmadı. Gördüğünüz gibi yine aynı şekilde val yirmi dokuz hatası veriyor. Yaptığım işlemleri size göstereyim arkadaşlar tekrar. Şimdi hizmetler bölümünden şöyle V G C'ye gelip şuraya gelip sağ tıklıyoruz. Muhtemelen burada hiçbir şey yazmıyordur sizinkinde. Başla, pardon. Başlat diyeceksiniz. Sonra e, eğer bir şey de yazıyorsa, yani e, yeniden başlat falan yazıyorsa durdurup yeniden başlat yapacaksınız. Şimdi başlat diyeceksiniz. Bir şey dolacak böyle. Ondan sonra durduracak, e, yeniden başlata tıklayacaksınız. Yeniden başlata tıkladıktan sonra durduracaksınız. Durdurup tekrar başlat diyeceksiniz. Ondan sonra tekrardan yeniden başlat diyeceksiniz ki bu çalışıyor durumuna geçsin. Yoksa tek başlat dediğiniz zaman bu şekilde işlev görmüyor. Ama e, şu anda görüyorum Valorant'ın bütün e, gruplarında aynı sıkıntı var. val kırk üç, val elli bir bilmem işte e, değişik değişik hatalar var. Bununla ilgili Riot Games'in muhakkak ama muhakkak bir güncelleme yapması lazım. Çünkü her güncellemeden sonra böyle bir sıkıntı ve her sezondan sonra böyle bir sıkıntı yaşayacaksak işimiz var. Yani giremiyoruz şu anda. Oyuna giremiyoruz. Her oyunda bu var aslında. Her oyunda e, bu sıkıntı var.
Yani her güncellemeden sonra, her se- yeni sezondan sonra hep bir sıkıntı oluyor. Ee, diyeceklerim bunlardı. Bunları sizinle paylaşmak istedim. Ee, videoyu beğenir, kanalda abone olursanız teşekkür ederim. Sağ olun. Bana destek olmuş olursunuz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.